Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Müsaade var mı abi?
Şöyle bakayım.
Çözülmemesi için hep uğraşılmış. Hep çözülmemesi için.
Ne biçim şey bunun adı? Tuzlu su gibi, sülük gibi.
Gelecek sıkıntılı günler var. O günlere hazır olmak için birlik olmak lazım.
Arkadaşlar sülük gibi. Hiç içmeyin. Tuzlu sülük gibi. Olmuş kardeş. Ben götümden korkuyorum. Ben götümden korkuyorum çıkmaya. Demek ki abi herkes çalışıyor. Adamın da günahını almayalım.
4 lira kalıyor bilet başına. Oradan hesabı yap. Büyük para yani.
Arkadaşlar iyi dinleyin. Şimdi başımıza bir iş geldi. Ben 41 yıldır, inanır mısınız? 41 yıldır hiç namaz kılmadım.
Ne oğlum o? İki ortak girdiğinde bir şey kalmıyor ki.
Hiç oruç tutmadım.
İnternetten kumar oynat, daha çok kazanırsın abi.
Bir kimseye, bir dilenciye 1 lira vermedim.
Televizyon mu, sinema mı ki abi?
Bir zekat, fitre, mitre onun adını anlamam.
Abi iş konuşuyoruz.
Ben yer içer sikerdim. Beni biliyorsunuz kişiliğimi.
Yani seyirci severse her ikisi de yürür.
Arkadaşlar benim Yakup diye kardeşim var. Cuma'ya gidecek dedi, Cuma'ya başladık. Oruç tut dedi, oruca başladık. Kardeş garibana, fakire, fukaraya yardım edelim dedi. Benim de aklıma kim geldi?
Yani televizyonda aşk hikayesi, sinemada komedi falan filan.
Başka fakir var mı çevremizde? Hep zengin. Şimdi kötü mü yaptık kardeş?
O çarkın içerisine gireceksin, döneceksin abi.
Bebeği çağırdı dükkana. O arabada çektim. Arabada çektim, ben numarasını aldım. Şuraya yazdım.
Herkes anasından emdiği süte layık davranır.
O arada benden habersiz iyi insanlar arayıp 1,5 milyon para vermiş.
Bizi yoracaklar. Birlik olmak lazım.
Haram zıkkım olsun. Gitmiş karışık tost yemiş.
Siz bunu yaparken ben halen daha burada kendimi yakma pahasına sizi korumaya çalışıyorum.
Mumbar yemiş. Şırdan yemiş.
Sizi korumak için gerekirse kendimi de yakarım. Ama adam değil mi?
İskender yemiş. Et döner yemiş.
Kaburga yemiş. Ondan sonra ne yemiş? Ondan sonra kelle paça yemiş. İşkembe yemiş, mercimek içmiş. Ondan sonra
Ananı sikeyim. Böyle yalanı, böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam. Oscar'lık oyun çıkarmış diyorlardı bazıları. Haram zıkkım olsun, burnundan gelsin inşallah. O 1,5 milyonun haram zıkkım olsun. Ondan sonra arkadaşlar. Ana bir de çevirme var, nasıl geliyor?